Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şu anlık yanımda birisi yok. Ama bir yarım saat sonra Erkan arkadaşımla beraber geleceğiz. Kı- ç- Çılgın asansör oynuyoruz arkadaşlar. Korkunç asansör. Bu ne lan? Oğlum bak. Tövbe tövbe. Oo. Ne oluyor oğlum? Ses çok fazlaydı. Dur bir kere yükselteceğim. Çok iyi. Oğlum, asansör açılmıyor ki, biz nereye gidiyoruz? Ben tuşlara basıyorum. Açılıyor mu? Açılıyor valla. Açıldı. Oğlum, o ne? Oğlum kapıları kapatsana. Camdan giriyoruz. Açtım kapıyı. Aç aç aç. Lan açsanıza. Oğlum kapıyı kapattılar üstümüze. Girdim girdim girdim. Oğlum hiçbir şey olmuyor ki. Ay çok korktum, kaçayım bari. Oha. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? Öldük lan bir anda. Nasıl öldüğümüzü bilmiyorum. Abu düştük. Asansöre geldik gene. Nereden gidiyoruz oğlum biz asansöre bir anda? Hiç fikrim yok arkadaşlar. Fikri olanlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar ilk başta söylemedim, like atıp abone olmayı unutmayın. Oha. Oğlum pizza geldi. Pizza. Ver lan pizzamı. Oha. Kara geçit olurdu. O oluştu.
Ömer.
Sen kimsin lan?
Kara mısın?
Gene sen geldin değil mi? Hemen vuracağım. Elim içinden geçti arkadaşlar.
Sana bir şarkı getirdim. Şarkıyı duymak için like atmanı gerekiyor. Aa, çok like geliyor.
Like atın arkadaşlar, abone de olun. Lan ne oluyor lan lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Şarkı etkileşime geçiyor. Aa, aa, aa. Abone oluyorlar. Olmayın arkadaşlar.
Abone olun, abone olun.
Bir anda ışınlandı arkadaşlar. Sanırım çok fazla abone oldunuz. Hayır hayır geliyor adam. Adam geliyor, adam geliyor. Herkes öldürdü. Burada bir abo asansöre düştük.
O zaman bu şarkıyı dinle Ömer.
Ne açıyorsun? Televizyona ne oluyor?
Televizyonu yere getirdim ama yer like atmalı. Aa, like atıyorlar. Like atıyorlar.
Abone olun, like atın, abone olun, like atın arkadaşlar.
Like atmayın. Hayır.
Abone olun, like atın, size güveniyorum.
Hayır. Hayır. Aa, aa.
Abone olun, like atın.
Dur. Eğer abone olmazlarsa onlara istedikleri bir şarkı açacağım. Ve bu şarkıyı gerçekten çok sevecekler. İşte o şarkı.
Hadi aç.
Şarkıyı duymak için abone olmaları gerekiyor. Aa, ben giderim.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Şimdi şuraya gidelim. Bu ne açmış lan?
Ne yapıyorsun hemen?
İyi.
İyi, spora götürdüm.
Hmm.
Yoruldum le. Erkan ödevi yok mu senin oğlum?
Yok.
Tekrar yapacağız yine, tamam mı?
Oha arkadaşlar bunu açtı.
Çınar. Anneciğim senin ödevin
Suri. Suri şeyi açtı arkadaşlar bu. Lan nereden gideceğiz oğlum buraya?
Ömer. Ya. Ya Allah.
Lan ya ya. Lan.
Ya.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Burası gitsin. Like atıp abone oluyorlar. Abone olun.
Aa!
Olun arkadaşlar, like atıp abone olun. Like atıp abone olun.
Aa!
İşte yok oldu. Sonunda arkadaşlar yapabildiğiniz çok teşekkür ederim. O, o şarkı Suriye şarkısıydı arkadaşlar. Arkadaşlar şarkıyı duyanlar like atsın. Ön geri. Çılgın asansöre devam. Oha. Kesin bunlar canlanacak ha. Yüzde bir milyon. Ha, şuraya çıkalım. Abu. Şuralar daha yüksek. Ne? Şuradan çok güzel. Hı. Oğlum ne oluyor? Abu, lan o ne? Onlar herkes öldürüyor lan bu.
Abo.
Attınız mı?
Aba aba aba.
Like attınız mı?
Ben...
Peki ya bildirimleri açtınız mı?
Evet.
Peki paylaştınız mı videoyu?
Evet.
Bunları yaptıysanız Ömer Ömer PlayStation'a Call of Duty oynayacak.
Oha! Ne oluyor?
Yes.
Birileri sesler çıkartıyor. Ne oldu lan arkadaşlar?
Ömer'in Call of Duty oynamasını istiyorsanız bu videoya yirmi like gelmesi gerekir.
Hemen hemen.
Lan oğlum birisi benim telefon kontrol ediyor.
Osuruk Ömer.
Lan ne dedi lan bu?
Eğer abone olmazsanız
Lan ne oluyor oğlum? Kim çıkartıyor bu sesleri? Çıkartıyor, telefonumu da kontrol ediyor.
Vay.
Orada ne oluyor? Kaç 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 kaç. Sonic var, Sonic var, Sonic var. Adı gözüktü arkadaşlar, Sonic yazıyordu. Kaç kaç kaç. Biz hiç kimseden korkmayız lan. Sen kimsin ya?
Ya ben Yüce ya.
Ben.
He. Yüce Abdullah bak Roblox oynuyorum.
Ne?
Aa, en son şeyini gördüğümde de Roblox oynuyordu.
Aa, aa, aa.
Benim benim.
Aa, Ömer beni ne oynuyorsun oğlum sen?
Ben korkunç oyun oynuyorum.
Ama şeyin sanki arkadaşlar Squid Game sözün yok muydu?
Evet vardı. Bu bu diğer şimdi yarım saat sonra arkadaşlar video bitince bir video gelecek.
Kesin Brian
Ondan sonra
Ben altıma sıçtım galiba, ben gidiyorum.
Brian da çekeceğiz arkadaşlar yarım saat sonra. Ama diğer videodan sonra. Hoppa! Artık bir şey gelmesin yani, öldük. Hamit Suri. Şarkı arkamda kaldı ya.
İstersen bir de açabilirim Ömercik.
Hoppala! Vurdum arkadaşlar.
Aa. Bir daha açayım mı şarkıyı?
Burası mı? Hayır!
Ama eğer like atarlarsa açarım. Lan Ömercik bu şey değil mi ya? Ormanda doksan dokuz gece.
Yok yok, korkunç bu.
Onu neden çekmedin?
Çekerim. Diğer bölüm doksan dokuz gece isterseler çekerim.
Çok yakışıklı şarkı. Hadi hadi.
Yukarıda mı lan o?
Aa, öldürmüşler.
Evet sanırım öldürmüşler.
Sen mi öldürdün lan?
Bu öldüremez.
İsmi Random olan biri öldürmüş olabilir veya ismi random olan biri olabilir. Şu an o ya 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 ya. Aa bu!
Yok yok.
İsmi Random.
Ne oluyor lan?
Venom değil.
Yok lan.
Ha.
Yok oğlum Venom değil.
Hala duyarım olsun.
Niye?
Geçmiş olsun diyelim.
Hadi hadi hadi.
Sonra bana ben de
Unutuyorum sonra.
Sonra bana sonra bana.
Diyeyim geçmiş olsun. Sen de konuşur musun?
Hı hı.
Erkan sen?
Oğlum ne oluyor? <laughs> Son günde.
Bebek alamaz yani. Bir dakika dur bir.
Oğlum ne olacak acaba? Hadi oğlum gene aynısı. Oğlum C R yedi ne? Sıska. Gene inşallah aynı adam gelmez.
Hadi merhaba.
Yok ya bir şey yok sanırım. Bence bir şey yok arkadaşlar. Ay çok korktum. Kaçayım bari. Ah, ah, vallahi çok korktum. Evet bu bizim harika kafamız. Biliyor. Oğlum çok zor bu. Freddy bastım. Şimdi bir marketten bir şeyler alalım. Bir yaşam pizza var. üç yüz puana roket ayakkabı. Hayalet meşale. Ya hız ayakkabı da boşver. Hız obini. Sağlık iksiri alalım. Hız iksiri. O kalsın. O kalsın arkadaşlar. Şöyle altmış iki Robux. Buradaki her şey Robux. Üstteki her şeyi alacağım. Paramız kalmadı arkadaşlar. Her şeyi aldım. Şimdi kesin bana mal diyorsunuzdur. Bundan eminim. Aa bu ne? Abi sorry. Oğlum bu ne? Ne bunu içeyim. Ama ne oluyor lan? Oğlum çok hızlı lan bu. Vay. Oğlum yukarıdaki ne lan? Hoppala. Oğlum yok mu lan birisi?
Çok iyi yani bu.
Nasıl öldüm lan ben?
Nasıl öldüm lan ben?
Kim diyor lan onu?
Kim diyor lan onu?
Oğlum mini mini.
Yukarıya bak lan. Yukarıya bak oğlum.
Oğlum ne oluyor?
İyi. Ben konu olurum oğlum. Sana şarkı söylemeye geldim.
Söyle bakalım. Gora basan.
Ele ben dostumu geri dönemezsem, zor gözemezsem.
Evet, Helelele şarkısı söyledi.
Biri biri aaa, adamı da aaa, yukarıması da aaa.
Çok güzel bir şarkıydı. Geri gidiyorsun lan valla. Aa, geri gönderdim. Arkadaşlarımızı tutalım hemen arkadaşlar.
Ben ben arkadaşlar bu şarkıyı çok sevdim.
Ne oluyor lan? Televizyonu gene ele geçirdi bu karabasan.
Ekonomik olsun diye bidon kullanıyorum. Ve hangi işlerle çok iş yapan Fairy
Lan hemen.
Lan!
ekonomisinden yanayım. Fairy'nin konsantre formülüyle
Oğlum çok seviyorum. Telef atlayacağız o.
Aç şunu.
Bekliyor musun? Bekle bekle.
Oğlum oğlum.
Sen bana artistlik yapsan ha.
Çıkamıyor.
Sen bekle. Şimdi bu şarkı bebelere gelsin.
Bebeler.
He. Pardon bebelere değil. Ömer'i izleyenlere gelsin.
Oğlum oğlum.
Ben bu şarkıyı çok seviyorum bence.
Oğlum oğlum oğlum. Aç şunu şunu. Çok güzel.
Kim o benim? Bak bu şarkı çok güzel.
Ne açtı lan bu? Oğlum televizyona ne oluyor? İki dinozor bizi yakalamasa iyidir. Yakalamadı. Ne oluyor oğlum televizyona? Televizyona ne yapıyorsun lan sen? Ne diyor oğlum bu? Oğlum televizyona bir şeyler oldu.
Boğazımı kaçırdım.
Ha? Lan işte bir tane şarkı açtı bu. Ne açtın lan sen?
Ya bu ne? Oğlum yok tavuktan bu ne?
Lan bu tavuk ne yapıyor? Lan ne oluyor oğlum? Televizyona ne oluyor? Lan kaç kaç. Daha çok gidilmiyorsa demek ki bir şey gelecek.
Önceki önceki videonun yorumlarda görüşüp kara basan altına da toprağa basan yazmışsınız, döverim abi sizi.
Aa, arkadaşlar bu sesten bıktım. Video like atıp abone, like atıp abone olun.
Ömer bu ne? Suyuna da pilav pişir.